Selamın aleyküm Ahmet Aleyküm selam! Ne o, küstük mü yoksa? Yok canım, ne küseceğim? Tabii ya! Yakışmaz bize! Nereye böyle? Hiç, pazara gideceğim de! Uğurlar ola canım! Sen şey. eşşek! Pazara gidiyormuş! Lan biz pazarın ne gün kurulduğunu bilmiyor muyuz? Dursun! Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ay. <laughs> de. de, de oğlum. De. De. Ah, yemeğe gidiyor bu. Uğurlar ola. Eyvallah. De, de oğlum! De! İş kızı işte, bu da gidiyor. Nereye böyle Yunus? Hazara! Evde nevale kalmamış da! De! De oğlum! Hadi! Anladın eşi oğlu, de! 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 Hadi oğlum! Hadi oğlum! Şu herifi geç, sana gofret alacağım. Hadi! Kulağı talık. Hadi oğlum, de! De oğlum! De! De! Hadi oğlum! Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Gel lan. Gel. De. Gel. Uğurlar ola. Ben de bir pazara ineyim dedim. İyi et. Aferin oğlum. İki Değir. kofret alacağım sana, hadi bak. Eh, hadi oğlum. Ya oğlum, Hadi oğlum, de! Dava nasıl açılırmış, gör bakalım sen! İlçeye kaç para vereceğiz? Üç bin! Tamam atla, yalnız yıldırım hızıyla gideceğiz. Evelallah! Allah Ye! Yeah. Ye! Yeah. Ye! Yeah. Daha beter ol alçak! Hemşerim şu önde giden arabaya yetişirsen ne istersen veririm. Yetişirim abi! Gözünü seveyim hızlı git. Sen bu Ahmet'i bilmezsin. Benden önce adliyeye varırsa valla her türlü iftirayı atar. Aha geliyor. Kardeşim bas kaza. o kornayı anana çal! Yandım! Şimdi yandım! Ya, bu böyle eşek yarışına benzemez Yunus efendi! <laughs> gazla kardeşim, gazla! Ayağının altını öpeyim, gazla! Daha hızlı gidemem ki! Kaza mı yaptıracaksın bana? 150 ile git kardeşim. 1150 ile git. Kaç paraysa vereceğim. Gitmez ya, bundan fazla gitmez. Yaktın beni. Yaktın. Hmm. Ne şans be. Allah'ım sen büyüksün. Aman gazla. Şimdi ben ona bir dilekçe döşeneyim de görsün adam nasıl mahkemeye verilirmiş. Şikayetçiyim. Meskene tecavüz adam öldürmeye alenen teşebbüs. Daha beter ol, katil! Yaz, Ahmet Oğuz'dan davacı. Otur. Aman ben şu heriften önce mahkemeye yetiştir. Bu durumda yalnız Ahmet'ten değil, ailesinin tamamından davacı olacağız. Neden ki? Günah. Onlar pek kavgaya karışmadı. Olsun. Onlardan da davacı olacağız ki tanıklık yapacak kimse kalmasın. Hmm. <laughs> Süründürmek istiyorsan böyle. Tamam yaz. Yedi sülalesinden davacıyım. Durum aynen böyle Hakim Bey. Kaleme ver. Emredersiniz efendim. Suç ceza hakimliğine vereceksiniz. Sağ olun.